Merhaba Saba. Seda ile birlikte hem sen hem de değerli izleyicilerimiz için farklı bir tarif hazırladık yine. Seda, bugün hakikaten biraz farklı bir şeyler yapacağız.
Evet, değişik yapacağız.
Çünkü bugün tarhana sos yapacağız. Şimdi diyeceksiniz ki tarhanadan sos mu olur? Bizim işte biz alışmışız tarhana çorba deriz derler ama biz farklı bir sos yapacağız.
Çorba biliyoruz.
Yanına çok değişik bir teknikle tavuk pişireceğiz. Bir tavuktan tandır yapacağız. Altına birazcık brokoli püresi yapacağız. Sonra bütün bu lezzetleri bir araya getirip tabakta servis edeceğiz. İstiyorsan hiç vakit kaybetmeyelim. Bir taraftan ben bugün bu tavukları pişireceğim. Değişik teknikle pişireceğim. Tavayı çıkarmak istiyorum.
Tamam.
Döküm bir tava kullanacağım. Çünkü bunu hem ocakta yine pişireceğiz hem de fırında pişireceğiz yemeğimizi. O yüzden çıkarıyorum tavamı. Biliyorsun önceden birazcık ısınması gerekiyor çünkü tavanın.
Evet.
Evet, tavayı çıkarttık, döküm tavamızı. Ve bugün farklı bir şey yapacağım demiştim. İki tane tavayı bir arada kullanarak pişireceğim tavukları. Burada ısınan bir tavam var.
Evet.
Tavukları bunun içinde önce bir iki tarafını da renklendireceğiz. Arkasından bu tavayı tavukların üzerine koyacağız. Sonra iki tavayı birden hep beraber fırınlayacağız. Sen bunu da ocağa koy ısınsın istiyorsan. Ben de bu arada bir taraftan su kaynatıyordum burada. Brokoli püresi yapacağız demiştim. Brokolileri kaynayan suyun içine atıyorum. Zaten püre yapacağımız için önemli değil. Sadece yumuşayana kadar pişireceğiz. Sonra birazcık soğan sarımsak ilavesi yapacağız. Biraz krema koyacağız. Belki bir parça da lezzetlendirmek için tavuk suyu koyarız içine. Ve bir püre haline getiririz. Şimdi tarhana sosu için nelere ihtiyacımız var? Biraz havuça ihtiyacım var. Bir taraftan da tenceremiz ısınıyor değil mi?
Evet.
Birazcık kereviz sapım var. Evet. İki diş sarımsak koyacağım. Biliyorsun sarımsaksız yemek yapmıyoruz biz. Şimdi biraz zeytinyağı alabilir miyim?
Tabii.
Isınan tenceremizin içine birazcık zeytinyağı koyuyorum. Evet, doğradığım sarımsak, havuç, kereviz gibi sebzeleri içine attım. Biraz da doğranmış soğan koyuyorum içine. Şimdi bunları birazcık da tatlandıralım. Birazcık tuz, birazcık karabiber. Bir taraftan da burada tarhana kullanacağımı söylemiştim. Benim elimde organik bir tarhana var. Güzel bir köy tarhanası var. Bunu biraz suyla açacağım. Biraz su koyuyorum üzerine. Evet, sebzelerimiz terlemeye başladı. Yani sularını yemeğin içine bırakmaya başladı. Lezzetlenmeye başladı. Artık biraz daha takviye lezzet ilave edelim bunun içine. Ne edelim bunun içine? Birazcık biber salçası.
Biber salçası.
Bir kaşık biber salçası koyuyorum. Bir kaşık domates salçası. Bir taraftan da burada harika butlarım var gördüğün gibi. Organik butlar. Organik tavuk butları. Bunların üzerine biraz zeytinyağı alabilir miyim?
Tabii.
Bu birazcık bize kızarmasına yardım edecek tavukların ve daha lezzetli olacak. Önce bir tarafını, derili yüzünü Tuz ve karabiberle tatlandırıyorum. Birazcık kırmızı toz biber alabilir miyim?
Tabii.
Bu da biraz rengini güzelleştirmesinde yardımcı olacak bize. Tavuğu zeytinyağı, sürdüğümüz zeytinyağı, tuz, karabiber ve kırmızı biberle olan kısmını iyice yediriyorum. Şimdi bu tarafını da güzelce renklendiriyorum. Seda, birazcık orada domates var, rendelenmiş domates. Onu da ilave eder misin? Biraz tencereden ses gelmeye başladı. Evet. Sıvı istiyorum sesi gelmeye başladı. Biz de ihtiyacına karşılık veriyoruz tencerenin. Evet, şimdi bu sebzelerimizi terlettik. Yağ, salçayı kavurduk. Domates püremizi koyduk. Artık bunu iyice sebzeler yumuşayana kadar pişirmemiz lazım. Onun için de sıvı lazım buna. İçine tavuk suyu ilave ediyorum. Sebzeler yumuşayana kadar pişmeye bırakacağız. Daha sonra suda çözdüğümüz tarhanayı ilave edeceğiz. Bir taşım daha kaynatacağız ve el blenderıyla çekeceğiz. Ondan sonra sosumuz hazır. Şimdi geldik artık tavuğa.
Evet.
Tavuğu pişirme durumuna geldik. Şimdi de önce derili ve üst tarafını tavuğun şöyle koyarsak ikisini birden sığdırabiliriz herhalde. Şimdi değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi tavukların derisini nar gibi yaptık. Artık sıra fırın aşamasına geldi. Ben bu tost işlevini yapacak ikinci tavayı bunun üzerine koyuyorum. Ve bunları fırına yerleştiriyorum. Mesela hadi brokolileri çok rengini kaçırmadan süzelim hemen, daha doğrusu birazcık soğuk suyu açalım.
Süzelim onları.
Birazcık sıcak suyunu akıtayım ben. Ve hemen birazcık soğuk su içine tutalım. Gördüğünüz gibi brokolilerin hemen anında soğuk suya tutarak renginin kaybolmasını önledim. Biraz tereyağında brokolileri, haşladığımız brokolileri çeviriyoruz. Bir taraftan tavuğumuz oluyor. Biraz sıvı koyma ihtiyacınız olursa tereyağının haricinde ben biraz krema koyacağım. Ya da tavuk suyu da katılabilir. Belki bir parça tavuk suyu da koyarız püre yapmak için. Şimdi krema suyunu çekene kadar brokolilerle beraber pişirmeye devam ediyoruz. Daha sonra bir el blender yardımıyla püre yapacağız.
Püre yapacağım.
Seda çekti değil mi kremayı da brokoli?
Kremayı çektirdik.
Okey, artık püre yapma aşamasına geldik. Şimdi sosa geldi sıra. Onu kenara aldık. Sos için kapağı açıyorum. Burada iyice pişen sebzelerimizi içine tarhanayı yediriyorum. Altını kısalım şimdi tarhana yedirirken. Tamam. Bence bunu da bir şey yapalım. Geçirelim. Ondan sonra tavuk suyu ilave ederiz gerekirse. Ben buraya tavuk suyu koyayım. Evet, biraz daha. Ve tarhana sosumuzu da Süzgeçten süzüyoruz. Seda, geldik heyecanlı ana. Şu tavukları çıkaralım bakalım nasıl olmuş.
Tavuklara.
Tavuklarımızı çıkardık. Nar gibi tandır tavuklarımız da hazır. Artık yapalım tabağımızı yavaş yavaş.
Hazırlayalım tabii.
Peki. Tabağımızın bir köşesine brokoli püresi koymak istiyorum. Kalıbı çekiyoruz. Şimdi burada harika, nar gibi kızarmış tavuk budu tandırlarımız var. Onu yerleştiriyoruz. Burada da bu nefis yaptığımız farklı tarhana sosumuz var. Birazcık üzerinden gezdiriyorum. Birazcık kenarlarına koyacağım. Harika bir yemeğimiz oldu. Umarım Saba sen de beğenmişsindir. Değerli izleyicilerimiz de evlerinde tatbik etmeye çalışırlar. Çok da zor bir yemek değil.
Yok, çok kolay.
Basit, temel malzemelerle yapılan bir yemek. Önümüzdeki programlarda yine böyle farklı tarifler, farklı lezzetlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.